Merhaba. Bugün elimizde e, Sabahattin Turan'ın Modern Zamanların İki Yüzü, Nar ve Nur başlıklı oldukça düşündürücü bir metni var.
Evet, gerçekten derinlikli bir metin.
Bu metni sizin için biraz deşeceğiz. Bakalım neler çıkacak çünkü şehirler sadece binalar, yollar değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Yaşayan, nefes alan yapılar, karmaşık bir toplumsal hafızaları var.
İşte yazar da tam bu hafızayı ve modern yaşamın getirdiği hani o gerilimleri anlamak için iki güçlü metafor kullanıyor.
Nar ve nur.
Aynen. Bir yanda nar, yani ateş, öfke, çatışma, hız, tüketim.
Bunların sembolü.
Diğer yanda da nur, yani ışık, umut, dayanışma, belki biraz merhamet, yaratıcılık.
Amacımız da bu sohbette metnin derinliklerine inmek biraz. Bu kilit fikirleri ayrıştırmak, belki yaşadığımız şehirlerin, hatta kendi iç dünyamızın bu iki yüzünü daha iyi anlarız hep birlikte.
Harika bir başlangıç noktası. Gelin bu ilginç konuya bir yakından bakalım o zaman.
Kesinlikle bu metin hani sadece gördüklerimizin ötesine geçiyor. Modern toplumları, bireyleri şekillendiren o temel dinamikleri, iç gerilimleri deşiyor adeta.
Evet.
Nar ve nur metaforları gerçekten çok katmanlı. Yazarın o çatışma ve uyum, yıkım ve yaratım arasındaki şey hassas dengeyi, o bıçak sırtı durumu nasıl gördüğünü anlamak için güçlü bir çerçeve sunuyor bize.
Peki burada en merak uyandıran şey ne sence?
Bence asıl ilginç olan bu soyut gibi duran kavramların ateş ve ışık, öfke ve şefkat gündelik hayatımızda, yani yaşadığımız sokaklarda, çalıştığımız yerlerde nasıl somutlaştığı, nasıl ete kemiğe büründü.
Metin de tam bu noktaya parmak basıyor zaten. Şehirlerin toplumsal hafızayla, yani yaşananlarla, hissedilenlerle inşa edildiğini söylüyor.
Hı hı.
Hatta bu hafızayı Nar ile Nur'un birlikte yazdığı bir tarih gibi tanımlıyor. Bu çok çarpıcı bir ifade bence.
Çok güçlü, evet.
Düşününce şehirlerin kalbi sayılan meydanlar var. Ana caddeler, parklar.
Evet, kamusal alanlar.
Buralar hem toplumsal öfkenin, yani narın patladığı, kolektif tepkilerin yükseldiği yerler olabiliyor.
Metinde örneklerde var değil mi? Türkiye'deki meydan olayları, Paris banliyöleri, Tahrir.
Aynen. Yazar bunlara işaret ediyor. Bu mekanlar sanki toplumsal ateşin çıktığı noktalar haline gelebiliyor zaman zaman.
Evet ama madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Metin aynı zamanda şunu da vurguluyor. Aynı meydanlar, aynı sokaklar dayanışmanın, yani nurun da yeşerdiği alanlar.
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Mesela büyük bir afet sonrası düşünün, aynı meydanlarda kurulan yardım çadırları, insanların birbirine destek olduğu o anlar ya da Ramazan'da kurulan o devasa toplu iftar sofraları, farklı kesimlerden insanlar aynı sofrada buluşuyor.
Doğru.
Bu da bir nur anı işte.
Hatta cenazeler, Tanımadığınız insanlar bile omzunuza dokunuyor, acınızı paylaşıyor sessizce.
Kesinlikle. Bunlar da nurun tezahürleri. Yani aynı taşlar, aynı kaldırımlar hem öfkeye, çatışmaya tanıklık ediyor, hem de şefkete, birliğe, merhamete.
Bu gerçekten çok ilginç bir ikilik. Yani şehrin fiziksel dokusu bu kadar zıt duygusal yükü nasıl taşıyabiliyor aynı anda?
İşte sosyolojik açıdan baktığımızda kentsel hafıza tam da bu zıtlıkların çatışma ve dayanışma, öfke ve merhamet katman katman birikmesiyle oluşuyor.
Bir çeşit tortu gibi mi?
Bir nevi bir yanda narın bıraktığı, yazarın dediği gibi kolayca silinmeyen yanık izleri var, travmalar, bölünmüşlükler.
Hı hı.
Diğer yandaysa nurun sabırla onardığı toplumsal bağlar var, paylaşılan sevinçler, ortak umutlar.
Metin bu dengeyi nasıl anlatıyor peki?
Bir yangına dönüşebildiğini anlatıyor ama aynı zamanda zor zamanlarda insanların birbirine nasıl kenetlendiğini, o nurun birleştirici ışığının nasıl parladığını da gösteriyor.
Fiziksel mekanların bu karşıt duyguları aynı anda barındırması ve nesilden nesile aktarması gerçekten büyüleyici.
Kesinlikle. Bu da ister istemez şu soruyu akla getiriyor. Sizin yaşadığınız şehrin sokakları, meydanları, parkları acaba hangi nar ve nur anılarını fısıldıyor? Şöyle bir düşünsenize, hangi anılar daha baskın hissediliyor sizin şehrinizde?
Çok iyi bir soru. Peki bu nar ve nur ikiliği gelecekte nasıl şekillenecek? Metin bu konuda ne diyor?
Metin, günümüzün büyük krizlerinin, iklim değişikliği mesela, kitlesel göçler, dijitalleşmenin hızı, yapay zeka, bu dengeyi çok daha hassas, çok daha kritik hale getirdiğini belirtiyor.
Özellikle teknoloji faktörü çok önemli burada sanırım.
Aynen öyle. Yazarın analizine göre teknoloji bu ikiliğin her iki yönünü de aynı anda besliyor ve işleri daha da karmaşıklaştırıyor.
Nasıl yani? Teknoloji hem narı hem nuru mu güçlendiriyor?
Evet, çift taraflı keskin bir bıçak gibi adeta. Metin, narın yeni ve belki de daha sinsi biçimlerine dikkat çekiyor.
Mesela?
Örneğin sosyal medyada kutuplaşmayı körükleyen algoritmalar, manipülasyona çok açıklar, anlık tepkilerle büyüyen linç kültürü,
Evet, maalesef çok yaygın.
durmak bilmeyen ve kaynakları tüketen o tüketim çılgınlığı ve tabii tüm bu dijital dünyanın ihtiyaç duyduğu devasa enerji tüketimi ve bunun çevresel etkileri.
Yazar bunu nasıl tanımlıyor?
Adeta sürekli yanmakta olan görünmez bir dijital ateş gibi tasvir ediyor. Bu ateş sadece sokakları değil, artık zihinlerimizi, hatta gezegenimizi tehdit ediyor gibi.
O, hemen sahip ol, hemen tüket baskısı da bunun bir parçası sanki. Sürekli bir yetersizlik hissi.
Kesinlikle. Bu da o dijital nurun bir parçası.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var dedin. Teknoloji nur içinde yeni yollar açıyor mu?
Tabii ki. Metin buna da değiniyor.
Şehirlerde yeşil alanları arttırma çabaları, komşuluk ilişkilerini canlandıran topluluk bahçeleri.
Ortak üretim atölyeleri, makerspace'ler.
Evet, insanlar birlikte üretiyor. Eşyaların, hizmetlerin paylaşıldığı ekonomi modelleri. Bunlar hep nurun modern tezahürleri. Tüketime değil, paylaşıma, işbirliğine yönelten girişimler.
Dijital dünyada da var mı böyle örnekler?
Olmaz mı? Mesela insanları belirli amaçlar için bir araya getiren online dayanışma platformları, afet durumlarında hızla organize olan gönüllü ağları, bilgiye, kültüre ücretsiz erişim sağlayan açık kaynak projeleri.
Doğru.
Tüm bunlar teknolojinin nuru, yani o birleştirici, aydınlatıcı potansiyelini de taşıdığını gösteriyor.
O zaman can alıcı soru şu. Gelecekte hangisi baskın olacak? Nar mı, nur mu?
İşte metnin merkezindeki soru bu. Geleceğin şehirleri, toplumları ağırlıklı olarak narın kontrolsüz ateşiyle mi yanacak yoksa nurun yapıcı, aydınlık ışığıyla mı şekillenecek?
Yazarın bir tahmini var mı?
Yazarın ima ettiği cevap muhtemelen ikisinin de var olacağı ama asıl mücadelenin dengeyi kurmakta yatacağı yönünde.
E yani mesele sadece teknoloji değil.
Kesinlikle değil. Metin bunu çok net vurguluyor. Asıl kilit nokta yıkıcı narı sınırlayıp yapıcı nura bilinçli olarak daha fazla alan açabilmek.
Bunun için neye ihtiyaç var peki?
Kültürel değişime, eğitime, etik değerlere dayalı bir kent planlamasına, yani kolektif bir iradeye, bir bilinçlenmeye ihtiyaç var. Yazar gelecek kuşaklar için şehrin sadece barınılan bir yer değil, aynı zamanda nar ile nur arasında kurulacak yeni bir toplumsal sözleşmenin mekanı olması gerektiğini söylüyor.
Bu da bizi doğrudan şu düşünceye itiyor aslında. Bizler, yani bu şehirlerin sakinleri, bu dengeyi kurma sürecinde bireysel ve toplumsal olarak ne yapabiliriz?
Evet, hangi sorumlulukları üstlenebiliriz? Şehirlerimizi tasarlarken, teknolojiyi geliştirirken, yasaları yaparken bu hassas nar-nur dengesini nasıl gözeteceğiz? Önemli sorular bunlar.
Metin bir de bu gerilimin sadece şehirlerde ya da teknolojide değil, bireyin içinde ve toplumsal ilişkilerde de yaşandığını söylüyor, değil mi?
Aynen öyle. Sürekli bir içsel ve dışsal gerilim hali. Bir tarafta nar var, bizi sürekli daha fazlasına itiyor. Daha hızlı ol, daha hırslı ol, daha çok tüket, daha çok göster. Modern hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası, rekabeti.
Diğer tarafta ise nur var. O da sanki içimizden bir yerden bize fısıldıyor. Yavaşla, dur, düşün, paylaş. Anlık hazlar yerine daha derin bir anlam ara, hakikate yönel.
Bu belki de modern insanın en temel sıkışmışlığı. Bir yanda kalabalıklar içinde artan o bireysel yalnızlık, yabancılaşma hissi ki bu narın bir sonucu sayılabilir.
Diğer yanda ise özellikle zor zamanlarda ortaya çıkan o inanılmaz topluluk dayanışması. Bu da nurun ifadesi.
Bir yanda her şeyi metalaştıran, tüketen bir ateş, diğer yanda vicdanın, empatinin, merhametin ışığı.
Peki şehir bu içsel ve toplumsal çatışmanın neresinde duruyor tam olarak?
Şehir, yazarın çizdiği çerçevede bu çatışmanın hem yaşandığı hem de test edildiği bir laboratuvar, aynı zamanda tüm bu yaşananların kaydedildiği bir hafıza mekanı.
Yani hem sahne hem arşiv gibi.
Evet, çok güzel bir benzetme. Metin bunu net bir dille ifade ediyor. Meydanlarda narın öfkesi yankılanırken, belki de bir arka sokakta, bir mahalle kahvesinde veya bir komşu ziyaretinde nurun o sakinleştirici huzuru hissedilebilir.
Bu modern bireyin ve toplumun sürekli içinde bulunduğu bir gerilim alanı o zaman.
Kesinlikle. Ancak metnin vardığı sonuç karamsar değil. Aksine oldukça çarpıcı ve belki de umut veren bir kapı aralıyor.
Nedir o?
Nihai amaç, diyor yazar, narı yani ateşi, öfkeyi, hırsı tamamen yok etmek değil ki bu belki de mümkün veya istenen bir şey de değil. Asıl amaç onu dönüştürmek, doğru bir yöne kanalize etmek.
Ateşi ışığa çevirmek gibi mi?
Aynen öyle, metnin altını çizdiği gibi. Her ateş doğru yönlendirildiğinde ışık olabilir. Yani o güçlü enerji, öfkenin enerjisi, hırsın itici gücü, yıkıcı olmak yerine yapıcı bir güce, bir aydınlığa dönüştürülebilir.
Bu çok önemli bir nokta.
Yazar, insanlığın gelecekteki kaderinin bu dönüşümü ne kadar başarabileceğine bağlı olduğunu ima ediyor. Eğer narın kontrolsüz ateşi her şeyi yakıp kül ederse, şehirler ruhsuz, mekanik yapılara, insanlar ise birbirine yabancılaşmış atomlara dönüşebilir diyor.
Ama
Ama eğer nurun ışığına, yani dayanışmaya, merhamete, paylaşıma alan açılabilirse, kentler yeniden umut, yaratıcılık ve birlikte yaşama mekanları olabilir.
bugün Sabahattin Turan'ın Modern Zamanların İki Yüzü, Nar ve Nur metni üzerinden şehirlerin ve modern yaşamın bu iki temel gücünü, yıkıcı ve tüketen narla birleştiren ve aydınlatan nuru birlikte ele aldık sanırım.
Evet, oldukça kapsamlı bir bakış oldu.
Bu ikiliğin şehirlerimizin sokaklarında, meydanlarında, yani kentsel hafızamızda nasıl derin izler bıraktığını konuştuk.
Geleceğin teknolojiyle hızla yeniden şekillenen dünyasında bu nar-nur dengesinin nasıl daha da kritik hale geldiğini ve dijital alanda bile bu iki gücün nasıl farklı biçimlerde karşımıza çıktığını inceledik.
Ve son olarak bu temel gerilimin sadece dış dünyada değil, Bizzat toplum ile birey arasındaki ilişkilerde, hatta kendi içimizde nasıl yaşandığına baktık. Bu nar ve nur çatışmasını nasıl deneyimlediğimize değindik.
Metnin sonunda bize bıraktığı gerçekten üzerinde hani uzun uzun düşünülecek bir fikir var bence.
Nedir o?
Belki de insanlığın ve şehirlerimizin asıl ilerlemesi gökdelenlerin yüksekliğiyle, teknolojinin hızıyla ya da tüketimin hacmiyle ölçülmeyecek, yapıcı bir ışığa çevirme kapasitemizle ölçülecek.
Neyle ölçülecek peki?
Bu ilerlemeye dair oldukça farklı bir bakış açısı sunuyor, değil mi?
Kesinlikle farklı ve düşündürücü.
Size de üzerinde biraz kafa yorabileceğiniz bir soruyla veda edelim o zaman. Sizin gündelik hayatınızda, kendi yaşam alanınızda veya içinde bulunduğunuz toplulukta ateşi ışığa dönüştürmek ne anlama geliyor olabilir?
Güzel soru.
Karşılaştığınız bir öfke anını, bir hırsı, rekabetçi bir dürtüyü ya da anlık bir tüketim arzusunu nasıl daha yapıcı, daha aydınlık, daha paylaşımcı bir eyleme veya düşünceye yönlendirebilirsiniz?
Yaşadığınız yerde, çalıştığınız ortamda, ilişkilerinizde daha fazla nuru beslemek, o ışığı çoğaltmak için atabileceğiniz küçük, somut bir adım ne olabilir? Belki bunun üzerine düşünmek iyi bir başlangıç olur.